Çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem kendisine yeni bir oyuncak almış. Bakar mısınız ne almış böyle? Gördünüz mü? Odunları da varmış. Evet anneciğim. Çöp kamyonetini de mi getirdin? Evet, çöp kamyonetini de getirmiş. Odasından getirmiş Erdem. Bakar mısınız? Odunlar varmış bunun içinde. Gördünüz mü? Çok güzel. Anneciğim, bu nasıl bir oyuncakmış böyle? <laughs> Gerçek odun gibi anneciğim bunlar, gördün mü? Wow, bu bir kereste arabasıymış. Kereste taşıyıcı bir arabaymış. Burada da böyle bir kepçesi var. Evet, kepçesi var anneciğim. Buradan böyle alınıyor bu odunlar. Böyle alıyorsunuz. Gördünüz mü? Çok güzel. Burası böyle hareket ediyor değil mi anneciğim? Göster hadi sen de. Odunları yere koy. Topla anneciğim odunları. Çok güzelmiş anneciğim senin oyuncağın. Wow. Bunu sen mi aldın Erdem? Hı? Sen mi aldın? Onu da mı sen aldın? Evet, ikisini de Erdem almış. Evet, bir tanesi çöp kamyoneti, bir tanesi de kereste taşıyıcı kamyonetmiş. Çok güzel anneciğim, gerçek odun gibi ya bunlar. Evet anneciğim. Evet, odunları oraya mı koydun? Hadi topla bakalım şimdi kepçesiyle odunları. Kepçesiyle al odunları. Beraber alalım mı? Hı? İstiyor musun beraber alalım mı? Evet, hepsini boşalttı Erdem. Şimdi de topla anneciğim. Bak bu kepçeyle al ama bak. Gördünüz mü? Böyle açılabiliyor burası. Bak. Getir anneciğim, bir tane odun verir misin bana? Buraya koy bir tane odunu. Hadi bir tanesini koy, kepçeyle alalım. Evet, şimdi alıyoruz kepçeyle. Aldık. Şimdi geri koyma zamanı. Yerine koymamız gerekiyor. Böyle döndürelim. Ay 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 ay. Erdem yanlışlıkla düştü anneciğim. <laughs> Kaydı düştü ya. Alamadık. Alamadık anneciğim kepçeyle. Eyvah, yanlışlıkla kaydı. Evet, burası da böyle hareket ediyor. Oraya da mı düşmüş? Evet anneciğim.
Evet, o da son odunumuz. Hepsini kamyonete koydu Erdem. Hadi sür bakayım şimdi kamyonetini. Sür anneciğim. Çöp kamyonetini de sür. Bunu sür önce, bunu sür. Sırayla sür anneciğim. Hadi sür bakalım. Evet, Erdem sürüyor. Erdem kamyonetiyle oyun oynuyor. Çok sevmiş kamyonetini. Sür anneciğim. Odunları taşıyor Erdem şimdi. Evet, kerestelerimizi taşıyoruz. O çöp kamyoneti de şurada beklesin, tamam mı? Yanında mı beklesin? Tamam. Yanında beklesin. Evet, odunlarımızı indirdik. Şimdi de tek tek koy bakayım. Kepçeyle koy ama. Kepçesiyle koy anneciğim. Kepçesiyle koyman gerekiyor. Öyle mi koyacaksın? Hı? Ne onlar? Odun mu? Evet. Odun taşıyor bu araba. Bakar mısınız? Odunları taşıyormuş bu araba. Evet. Evet anneciğim, odunları taşıyan bir kamyonet bu. Değil mi? Çok güzel. Bak bir tane de arkanda var. Odun kalmış orada. Bir tanesi orada kalmış. Evet, hepsi tamam oldu. 5 tane odunumuz var değil mi anneciğim? Kaç tane odunumuz var? 5 tane. Evet. <laughs> Aferin sana. Bay bay yapalım mı? Bay bay yapalım hadi. Yapmayalım mı? Oynayacak mısın? Çok güzel bir kamyonet bu. Çok güzelmiş anneciğim, odunlara bak. Evet, sür bakalım o zaman. Sür. Sür anneciğim kamyonetin. Evet, kepçesiyle oradan odunları alabilirsin tek tek. Evet. Öyle açılıyor değil mi anneciğim oradan? Kepçesinin içine odunlar sığıyor. Evet, kepçeyle taşıyorsun odunları. Evet anneciğim. Bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yapıyoruz artık. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın.